Saçları kendine getirecek olan bu yağımızın otuz günlük challenge'ının ikinci günündeyiz. Bugün dip bakımı yapacağız. Ne işe yarıyor Tuğçe derseniz, bebek saçlarınızı uzatıp formunu koruyor. Aynı zamanda saçlarınız düzse daha düz durmasını sağlıyor. Kıvırcıksa böyle kabarmada daha güzel buklelerinizin olmasını sağlıyor. Besliyor, onarıyor, ısıya karşı koruyor. Kaç derecede saçlarınızı ısıl işleme tabi tutarsanız tutun, gerçekten kırmadan çok güzel şekil almasını sağlıyor. Bu yağa bayılıyorum. Haftanın bir günde dip bakım olarak kullanıyorum. Dip bakım ne derseniz de saçlarımın diplerine masaj yaparak yoğun bir şekilde uyguluyorum ve dört beş saat kadar saçımda bekletip daha sonra banyoda normal şampuanla rutinimi tamamlıyorum. Bu bakım gerçekten saç köklerine çok iyi geldiği için saçlarınızın dökülmesini engelliyor ve saçlarınızın hızlı uzamasına yardımcı oluyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka haftanın bir gün dip bakımı yapmayı unutmayın. Haftanın yedi günü saçlarınızın uçlarına uygulamayı sakın unutmayın. Düzenli kullanmak çok önemli. Saç uçlarınıza ve saç boylarınıza iki pompa kadar gerçekten yetiyor. Eğer saçlarınız çok daha uzunsa üç dört pompa kadar alıp iyice ellerinizle ısıtıp saçlarınızın uçlarına uyguluyorsunuz. Böyle günlük uygulamanın saçlarınıza ne kadar iyi geldiğini zaten gözlerinizle göreceksiniz. Lütfen benim gibi böyle otuz günlük bir challenge başlatın ve her gün uygulamaya çalışın. Before after fotoğraflarınızı bekliyorum. Ürünün linki her zamanki gibi profilimde ama bulamazsanız da ekran görüntüsü olarak buraya tekrar koyuyorum. İsmini yazarak da bulabilirsiniz.